Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size kırılmaz camlarla ilgili konuşacağım. Bir video çekeceğiz inşallah. Kırılmaz camlarda hangi markaları tercih etmeliyiz? Onları beraberce incelemiş olacağız. Şimdi görüyorsunuz birçok marka var. Gördüğünüz gibi bizde olduğu gibi piyasada da birçok kırılmaz cam markası var. Şimdi arkadaşlar kırılmaz camların en temel olanları şöyle gördüğünüz gibi temperli camlarımız. Bakın, temperli camlarımız var. Şimdi burada temperli camlarda gördüğünüz gibi bu temperli camlarımız ince olan, kırılarak koruyan temperli camlarımız. Bunda herhangi bir markaya gerek yok arkadaşlar. Bütün markalar, yani bunun işte çok ünlü markalar da dahil, Baseus'u, Zore'si, Sanix'i, ne bileyim Neyface'i, hangisi olursa olsun bunların temel esprisi aynı. Hepsinin 9H kırılmaz cam, yani kırılarak koruyan camlar. Bunda yani temperli cam tercih ediyorsanız marka önemli değil. Bütün camları ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Bunda marka hiç önemli değil. Gel gelelim ikinci kademedeki nanolar var bakın. Şöyle gördüğünüz gibi. Bu nanolarda benim size önereceğim marka Zore. Yani nedeni şu arkadaşlar, hem güzel yapışması hem de daha dayanıklı olması. Çünkü bu tecrübeyle sabit. Ben birkaç tane markayı denedim. Yani birçok markayı denedim 5 yıllık süreçte. Ve en iyisi şu anda arkadaşlar bence bu Zore. Hangi markayı tercih edelim diyorsanız ben size ne yaparım? Bu markayı tercih edin derim. Zore'yi tercih edin derim. Evet, gördüğünüz gibi bak. Ama bunlarda şöyle bir fark var arkadaşlar. Tam kapatmıyor. İnce olmasına rağmen kenarlarında açıklık bırakıyor. Nanoların dezavantajı bu. Diğer videolarımızda anlattık uzun uzun. Geçiyorum bunu. Yani Nano'da Zore'yi tercih edebilirsiniz. Daha şey olur, daha kaliteli olur, daha uzun süre kullanırsınız. Daha iyi olur. Evet. Şimdi bir de 6D camlarımız var bakın şöyle. Şimdi 6D camlarda da herhangi bir markaya gerek yok arkadaşlar. 6D camlarda da istediğiniz markayı, bulduğunuz markayı ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Yani ben farklı farklı modelleri kullandım bu zamana kadar. Uyguladım, tatbik ettim. Ama herhangi bir fark aralarında herhangi bir fark yok 6D camlarda. Geçiyorum seramikler. Evet, seramikte arkadaşlar Sanix markasını tercih etmenizde fayda var. Çünkü farklı farklı modelleri var. Farklı farklı markalar var. Bunları denedim ben. Ama bence seramikte en iyisi Sanix. Evet. Hem yapışma anlamında hem de sağlamlık anlamında, kullanım anlamında uzun süre kullanabileceğiniz bir ürün. Ve çok güzel yapışıyor. Çok güzel bir kullanımı var. Bunda bence Sanix'i tercih etmenizde fayda var diye düşünüyorum.
İşte bunların mat seramikleri var. Hayaletleri var. Bunlar da arkadaşlar fark etmiyor. Bakın hayalet, mat seramik bunlar da fark etmiyor. Bütün markalar 3 aşağı 5 yukarı birbirine yakın. Ama normal parlak seramiklerde mutlaka Sanix'i tercih etmenizde fayda var. Evet, geldik Polimer Nano'ya. Evet, Polimer Nano'da da birkaç firmanın ürününü kullandım ben. Ama Zora'nınki kadar verim alamadım. O açıdan da Polimer Nano'da da Zora'yı tercih etmenize fayda var diyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi bugünkü videomuzda hangi marka kırılmaz camları tercih edelim sorusuna cevap bulmaya çalıştık. Evet, beğenilerinizi, yorumlarınızı, sorularınızı, paylaşımlarınızı, takiplerinizi bekliyorum. Evet, kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.